Hello and welcome to Dynamic Teachers Platform.
Dinamik Öğretmenler Odası'na hoş geldiniz. Yine yeni bir bölümle birlikteyiz.
Hocam nasılsın?
İyiyim çok şükür. Güzel gidiyor her şey. Sen nasılsın?
Bu en son dijital oyunları konuşmuştuk.
Evet. Dijital oyun oynadım deme sakın bütün hafta.
Tabii ki. <laughs>
Sen çünkü bazen <laughs> ne konuştuysak onu yapıyorsun.
Ne konuştuysak tersini yapmam lazım ki yaşayabileyim diye. Evet, birazcık daha sakin ve huzurlu bir hafta geçirdim kendi içimde. Senin nasıl geçti hocam hafta?
Ne güzel. Güzel geçti. Çok şükür. Böyle dediğin gibi artık ne bileyim okulda belli bir rutine düzene girdi çok şükür. Devam edip gidiyoruz.
Evet.
Ne konuşuyoruz bugün?
Eğitsel oyunları konuşuyoruz. Oyun tabanlı öğrenme kuramını konuşuyoruz.
Yaşasın oyun oynamak.
Evet hocam. <laughs> Sence öğretmen canı sıkıldığı zaman böyle boş vakit geçirmek için, fantazisine ders doldurmak için mi oyun oynatır? Yoksa eğitsel oyunlar nasıldır? Nasıl yapabiliriz?
Yani oyun aslında çok amaçlı bence. Yani sadece canım sıkıldı bugün hadi çocuklara oyun oynatayım da olabilir. Yani sadece rahatlamak amaçlı da olabilir bence oyun. Ama eğitsel oyun dediğimiz zaman işin içine başka şeyler giriyor tabii. Yani oyunun kendi başına zaten çocuğa verdiği, kazandırdığı şeyler var.
Evet.
Bir de içine bunun eğer yani derste konu anlatmak, işte dersi pekiştirmek gibi bir görevi de varsa, yani bunun içinde kullanıyorsak o zaman da bu sefer öğretim kısmı da giriyor işin içine.
Evet.
Ama normalde hani oyun dediğimizde yani eğitsel, hepsi eğitsel aslında oyunların. Çünkü çocuk oyunda daha önce de konuşmuştuk oyun bölümünde. Birçok şey öğreniyor aslında. Yani öğreniyor değil de ne diyeyim, deneyimliyor yani. Oyunda eğitim kısmını veriyorsun, işte yardımlaşmayı veriyorsun, birbirine saygıyı veriyorsun, sınırlara uymayı, kurallara uymayı veriyorsun falan filan, bir sürü şey var aslında. Ama işin içine biraz da öğretim de koyayım diyorsan, oyunla da öğretirim gibi bir amacın varsa bence o da çok güzel oluyor.
Tabii ki. Okuma, yazma, matematik, yabancı dil bu becerilere katkısı olur mu?
Hepsinde tabii ki de. Yani şöyle katkısı olur mu? Bunlara göre bir oyun planlamaktan mı bahsediyoruz?
Evet.
Evet. Mesela çok oyun oynatan öğretmenler var. Hiç oyun oynatmayan öğretmenler var. Okulumuzda bir hatırlıyor musun? Bize oyun oynatan bir şey gelmişti, uzman, öğretmen.
Hı hı.
Oyunlarla öğretiyor birçok şeyi ve her konu içinde uyarlanabilecek oyunları var.
Hı hı.
Matematikle ilgili, işte diğer derslerle ilgili. O şöyle bir şeyden bahsetmişti. Bu benim çok hoşuma gitti.
Dedi ki işte bu yanlış hatırlamıyorsam ilkokulda çok test çözüp işte hiç oyun oynanmadan geçirilen bir ilkokuldan bahsediyor. Şöyle bir soru sordu. Çok test çözüyorlar. Sizce bu çocukların dördüncü sınıfı bitirirken becerisi, başarısı, pardon becerisi değil, başarısı nasıldır? Yani yapılan sınavlarda ne kadar başarıya ulaşmışlardır, ne kadar ulaşmamışlardır? Tabii seminer grubunun bir kısmı şey dedi hani çok başarılı olmuşlardır. Bir kısmı başarılı olamamışlardır. Çünkü şimdi altında bir şey arıyoruz biz. Oyun oynamadılar ya kesin başarısız olacaklar falan gibi. Dördüncü sınıfta çok başarılı olmuş bu çocuklar bu araştırma sonucunda. Fakat ortaokula geçtiklerinde maalesef tüm başarılar düşüşe geçmiş. Çünkü şey yok, ne diyelim, beceri anlamında sosyal becerileri zayıf.
Sosyal, duygusal beceriler, problem çözme, işbirliği, proje yapma.
Problem çözme, işte kurala uyma, işbirliği, ne bileyim aldığı görevi bitirme, yerine getirme falan gibi. Böyle olmadığı için de başarı düşmüş ilkokuldan sonra. Şimdi bakınca aslında oyunun bu şeye çok katkısı var. Yani çocuklardaki hem sosyal gelişime çok katkısı var hem de konuyu öğrenme anlamında farklı bir etkisi var. Yani sen de çok oyun oynatıyorsun mesela. Oyun oynatan bir öğretmensin.
Evet, evet.
Senden dinlemek lazım gözlemlerini.
Ya, estağfurullah. Şöyle, özellikle yurt dışında çok fazla oyun oynanıyor. Ben genel ilk Türkiye'ye geldiğimde bunu fark etmiştim.
Hı hı.
Türkiye'de az oyun oynatıyoruz. Yani çok oynatan öğretmen bile az oynatıyor. Bütün her şey oyun üzerine kurulu. Niye? Özellikle ilkokul kademesinde çocukların böyle saatlerce yazı yazması, okuması falan çok mümkün değil. Ama işin içine oyun dediğinizde her şeyi yapmaya başlıyorlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü serotonin salgılandığı için, mutluluk oluştuğu için ortamda, huzur oluştuğu için, sınıf içinde bir işbirliği, uyum oluştuğu için her şey kolaylaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada da şuna dikkat etmek lazım. Hani eğitsel oyunun bir amacı vardır, bir sonucu vardır, bir çıktısı vardır.
Evet.
Fantezisine mutlu olalım ya da ne bileyim eğlenelim gibi bir amaçla yapmıyordur öğretmen onu büyük ihtimalle.
Hı hı.
Onun arka planında öğretmek istediği belli kavramlar vardır.
Hı hı.
Oyunsuz olmaz.
Olmaz.
Bu iş oyunsuz olmaz. İlkokulda da, ortaokulda da, lisede de, üniversitede de hiçbir kademede olmaz.
Evet.
Yetişkinlerde de olmaz.
Yani bir de şey var hani öğretmen zaten bir şey öğretmek adına bir oyun kurguluyorsa yani onunla başlıyorsa zaten onda da aşırı bir planlama yapmış olması lazım.
Tabii ki.
Yani böyle hani dedin ya öylesine mi canı sıkıldı oyun oynatıyor. Yani canı sıkıldığında oyun oynatılabilecek bir şey değil oyun aslında.
Evet, çünkü arkada bir sürü planlama var.
Yani evet yani onun malzemesi oluyor bazen işte hazırlaman, önden hazırlaman gereken işte müziği oluyor, draması oluyor ya da ne bileyim kostümü oluyor.
Şarkısı, draması, kostümü.
Ya mutlaka önden hiçbir şey olmasa bile oyunun başlangıcı, işte giriş bölümü, gelişmesi, sonucu eğer özellikle de öğretime yönelik bir oyun oynatacaksan kesinlikle çok planlı olması gerekiyor. Ha benim canım sıkıldı oyun oynattım dediğim şu bazen çocukların derste o kadar çok dikkati dağılıyor ki Küçücük oynattığın çok basit deve cüce oyunu mesela. Bir anda toparlıyor çocukları ya da oynattığın çok basit bir oyun bir anda sınıfta dikkatin toplanmasına yardımcı oluyor. Onun bile bir görevi var da ama plansız da olabiliyor bazen.
Tabii.
Hani çok sıkıldık, dersin son 10 dakikası ne yapalım? Bitti bütün konumuz, her şeyimizi bitirdik, çalışmalarımızı ne yapalım? Hadi küçük bir oyun oynayalım gibi olduğunda ya o da aslında öğretmenin yedeğinde hep bulunmalı.
Evet.
Özellikle böyle toparlayıcı, dikkati tekrar yerine getirici, ne bileyim çocuklar çok bunaldığında, çok sıkıldığında işte ortama şöyle renk katacak küçük küçük oyunlarda şöyle heybemizde olmalı herhalde.
Evet, kesinlikle. Plan çantamızda, defterimizde, kitabımızda bir yerlerde 10-15 tane yedek oyun bulunmalı ve ani durumlarda kullanılacak şekilde hazır <laughs> bir şekilde beklemeli bizim çantamızda.
Hı hı. Evet, oyun olmalı. Hı hı, hı hı. Yoksa çocuk oyunla öğreniyor gerçekten. Yani oyun oynatarak öğrettiğimiz bir konuyu daha çabuk, yani unutsa bile daha çabuk hatırlıyor. Ya unutmuyor hiç.
Evet.
Çünkü orada dediğin gibi bir hormon salgılanıyor ve öğrenmeye o kadar açık oluyor ki çocuk orada hem eğleniyor hem öğreniyor. Unutsa bile hatırlattığında ha deyip tamam devam ediyor.
Evet.
O yüzden oyun önemli. Bilmiyorum, sen benden daha çok oyun oynatan bir öğretmensin mesela.
Hep birlikte daha oyunlu, daha mutlu, daha eğitsel oyunlu günlere.
Daha oyunlu olsun inşallah. Evet. Oynamamız lazım çünkü ya şu bize de iyi geliyor. Çocuklarla oyun oynayalım, bize de iyi geliyor.
Öğretmen de sınıfla bağlantı kurabiliyor ve gözlemleyebiliyor.
Evet, kesinlikle.
Hangi çocukta hangi özellik var.
Hı hı.
Bunların hepsi ortaya çıkmış oluyor.
Hı hı. Çocuk için de çok muhteşem bir şey ya öğretmenin oyun oynuyor olması.
Tabii.
Yani onlara katılıyorsun, onlar gibi sen de eğleniyorsun. O birliktelik hissi çocuk için de bence bambaşka.
Evet.
Öğretmenin onunla oyun oynaması. Ben düşünüyorum, benim ilkokul öğretmenlerimi düşünüyorum. Ya hiç hatırlamam yani. İsterdim böyle hoplayan zıplayan bir öğretmenim olsun. Benimle oynasın, oynatsın. Bir şeyleri öğretmek için oynatsın mesela.
Ya biz 20 küsür yaşımızdaydık. Amerika'da master yaparken adam 50 küsür yaşındaydı.
Hı hı.
Hepimiz de yaş, yani yaş olarak da bayağı yüksektik. Ve biz gerçekten hoplayıp zıplayıp <laughs> oynuyorduk bütün sınıfta.
Evet, tabii. E senle katıldık işte daha.
Ve hepimiz 30-40 yaşında insanlar olarak ve hepimiz yaşımızı, sosyal statülerimizi, anne baba olma bütün rollerimizi kenara bırakıp çılgınlarca oyun oynuyorduk.
Evet. Bırakıyorsun bir kenara. Tabii canım. Aynen öyle. İşte katıldık ya senle daha geçen de gittik.
Ve evet geçen de evet seminerde kendimize iyi geldi.
Eğlendik yani ne bileyim bir kendimize iyi geldi. Bir kere bize iyi gelen zaten çocuğa da iyi geliyor yani.
Evet, evet.
O bir gerçek.
Evet. Tüm duyu organlarımız katıldığı için, beyinlerimizdeki bir sürü hücre hep beraber eğitime katıldığı için sıkıca düz anlatım metoduna göre 1000 kat daha zor ve zahmetli olmasına rağmen ama iyi planlandığında, iyi kurgulandığında çok güzel.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir de aşama aşama zaten çocuklar oturuyor oyunlarda.
Evet. Bir de şu var.
Bazı öğretmenler şöyle diyorlar, ben sınıfımda oyun oynatamıyorum. Çünkü çocuklar her oyun oynatmaya çalıştığımda şey oluyor, dağılıyor.
Darmadağın. Evet.
Çünkü biz çocuklarımıza bu oyun kültürünü de veremiyoruz.
Evet, güzel.
Yani böyle ayda yılda bir kere oynatınca çocuk neye uğradığını şaşırıyor, vay be oyun oynuyoruz deyip dağıtıyor.
Olmuyor. <laughs> Evet.
Ama biz bunu aslında şey haline getirsek, yani rutin böyle oynatsak sürekli çocukları, ben kendim için de söylüyorum, keşke birazcık daha müfredatımız buna izin verse ve gerçekten çok bol oyun oynayabilsek.
Rutin.
Şey oluyor çocuk o zaman nerede duracağını, nerede susacağını, nerede işte sıraya gireceğini, oyunda ne yapacağını çok rahat net komutları net alıyor.
Evet.
Öbür türlü komut da alamıyor çocuk oyunda. Şunu yapıyoruz, şimdi şurada sıraya gidiyoruz, şu kadarlı grup oluyoruz falan dediğinde şaşırıp kalıyor ne yapacağını, böyle ayda yılda bir oynatıyorsak eğer.
Evet.
Yoksa öğreniyor yani, oyun kültürünü de öğreniyor çocuk. O yüzden de ben bu şeye katılmıyorum. Yani bizim sınıfta oyun oynanmaz, çok işte gürültü yapıyorlar, çok ses, herhalde yani dersteki gibi seni pür dikkat dinlemeyecekler, oyunda hareketlenecekler, neşelenecekler, <laughs> biraz ses yükselecek yani.
Tabii ki.
Bunlar da normal şeyler.
Tabii tabii. Katlanılabilir seviyede olduktan sonra biraz daha fazla da
Evet. Ama orada da yani sınıfı tutmak, oyunda tutmak da öğretmenin elinde, çok planlı olmamız gerekiyor bizim oyun esnasında da. Böyle sıradan hadi şimdi canım istedi bir oyun oynatayım. İşte o sadece şey için olur bence. Dikkatimi toparlayalım. Hadi gibi olur yani.
gibi. Evet.
O kadar.
Çok güzel bir konuydu. Çok teşekkür ederim hocam seçtiğiniz için.
Evet, bol oyunlu günler diliyorum ben de tüm dinleyenlere. Herkes oynasın. Yetişkinler de oynasın, çocuklar da.
Hep beraber.
<laughs> Evet.
Tüm dünyacak daha
İçimizdeki çocuğu oynatalım.
çok güzel bitirdin hocam.
<laughs>
Çok güzel bağladın.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.